Herkese merhaba arkadaşlar. Ben EQNİM. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Bugün sizlerle beraber kostüm puanlamacı oynuyoruz. Ama bu sefer ben kostümümü seçiyorum. Şimdi.
Ve yanımızda
Evet.
arkadaşlar Max'i severim.
Nasıl?
Ama bu kostüm bana pek iyi geldi. O yüzden
Ciddi misin? Tamam, diğerini izleyelim. Adam şov yaptı.
yana vurmuştum.
Tamam, kazan.
Tamam, bu kostüm iyi.
Şu an Cevez kazandı. 1-0. Şimdi. Evet, sonraki turumuz. Git Cevez. Yıktın, devirdin.
Arkadaşlar beni linçlemeyin ama iki kostümle bile.
<laughs> Tamam.
Gel lan buraya.
Yardımda bulunabilirim ama.
Hayır. Kafamda yok. Ya hayır.
<laughs> Seni yerine geçti. Yerine çekiyor.
I'm a cool cat.
Abi bir hareket yapardım, bir şey yapardım ben. Oğlum çok süper olur. Oh be, canı yok be. Var ya 14 yüklük şeyi alacaktım az kalsın. Tamam, senin
13.
sevdiğin bir şey alacağım.
İki ayı.
Evet, bir dahaki tura geçtik. Yürü. Yürü. <laughs> 2 saattir benim duman oluyor ya. Bakalım ne diyor? Hadi. Ya ayıp.
Ayıp.
İnşallah bana da verir bu.
El Primo.
15 yüklük çocuğu öldürdüm. Çaktırmayın, size kamera arkasını gösteririm. Bütün yıkmadan.
Hayır. Evet dostum. <laughs> Ya düzgünce oynayalım.
Sonra.
Çaktırmayı size kamera arkasında göstereceğim.
İkimizi de hemen hem öldürsün.
Bak yükleri almayın.
Ben aşağıda dur.
Tamam sen al.
Oraya geçti o.
Ben koruyamadım. Ben koruyorum seni. <laughs> Ne kadar koruyabilirim acaba? Ya.
Kırıyordu.
Kırma kırma, niye kırıyorsun ya?
O niye ya?
Ya. O geliyor bak.
Ya o geliyor. Allah Allah.
Of. Hadi be öldürün siz de artık. Bunlar ne yaşıyor ya? Ya vur işte vur. Ah. Cidden sıfır yüklük adama yenilirsen. Ya ne yaşıyorsunuz? Git dumanı öl ya hadi. Ya. Onu ölmeyeceksin zaten. Duman öleceksin. Git. <laughs> Of. Güzel var ya. Bıktım ya. Vur vur bir daha vur. Ölmesin. Sıkıştı vur. Sonunda be. Allah'ım. Evet devam ediyoruz. Gitsin bu.
Wham bam, here comes Pam!
Ya yanlış zamanladım vuruyor bir de. Şimdi sıra bende, sıra bende.
Abinin kostümünü beğendim. Ve o ulti de yapıştı.
Böyle. Aa beğenmiş. Beğenmiş.
Beğendi.
Yuhuu. Evet bir dahaki tur başladı. Gidiyoruz. Git. Git yürü. Beni çok sinirlendi bu. Berbat. Berbat. Benim El Primo'yu sevmezsen bunu da sevmeyeceğim. Bu da kral.
El Primo'nu sevdin mi?
Evet. Dur.
Rampage and rescue!
Sen direkt duvara. Şu duvara.
Certified Life Destroyer!
Ya.
Don't mess with the Zilla.
Evet. Bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.